Merhaba, ben Sefa Ağbaba, Indicata Satış Müdürüyüm. Bugün sizlere web servis hizmetimizden bahsetmek istiyorum. Web servis hizmeti, Indicata'nın yapay zeka, makine öğrenmesi ve büyük veriden oluşan araç değerleme ürününün firmaların kullandığı sistemler ve uygulamalarla entegre olmasını sağlayan bir A P I hizmetidir. Web servis ile Indicata'nın sunduğu analizler firmaların sistemlerinde ve farklı platformlarda kullanılabilir. Böylece fiyatlama süreçleri otomatize edilerek zaman tasarrufu sağlanır. Web servis hizmetimizden aslında birçok sektör faydalanabilir. Örnek vermek gerekirse filo ve kiralama şirketleri tek tuşla tüm filosunu anlık olarak değerleyebilir. Sigorta ve hasar danışmanlık şirketleri bir aracın geçmiş dönemdeki rayiç bedelini öğrenebilir. Finans şirketleri ve bankalar ikinci el bir araca kredi verirken kendi sistemlerinde ilgili aracın pazar değerini görebilir. Ayrıca kasko ve sigorta şirketleri de kasko koduyla kendi sistemlerinde araç değerlemesi yapabilir.